Kızım kızağı bıraktı. Artık poşetle kaymak istiyormuş. Hadi bakalım kay. Nasıl kayacaksın? Hadi.
Hadi.
<laughs>
Hadi. Hadi. Hadi.
Burası Aybastı Kent Ormanı. Haydi.
Bir daha yapacağım.
Yap bakalım.
Düzleştirdiğim yerlerden yapacağım ama.
Hadi bakalım.
Düzleştirdim.
Aa, kızakla kaymak daha güzel değil mi kızım?
Bu da eğlenceli.
O da mı eğlenceli?
Evet.
Hadi bakalım.
Bu da eğlenceli. Eğlence. Çok güzeldir eğlence. Çok güzeldir eğlence. Çok güzeldir. Bu kaymayacak. Ben bu taraftan kayacağım. Kay hadi.
Kızım, ne yapıyorsun yerde? Hadi bırak. Arkadaşlarına el salla. Evet, Buğlem'in arkadaşları şu anda 27 Mart 2021 Cumartesi günü Aybastı Kent Ormanı'nda Buğlem Masal kayma çalışmalarına devam ediyor.
Tamam.
Yalnız çok soğuk hava değil mi kızım?
Evet.
Sen de üşüdün değil mi?
Hayır.
Ama ben üşüdüm.
Üşümedim ben.
Hadi bakalım. Gel. Oo.
Kay. Kayacağım ya.
<laughs> Kızım düştün. Aa, üstün hep ıslanıyor senin. Bence ne yap biliyor musun? Bir de kızağa bin bakalım.
Tamam. Tamam. Kızağa bineceğim.
Poşeti ver bana.
Ah.
Hadi kızağa bin bakalım. Ama güzel bin. Hadi bakalım. Evet. Ayaklarını koy. Onu bırak. Önüne bırak. Heh. Ayaklarını koy. Ayaklarını koydun ama ilk baş bir it. Ayaklarına it. Evet. Evet. Aferin benim kızım kaydı. <laughs> Ve korktu. <laughs> Düşüyor muydun yoksa?
Ben.
Aa, çok güzel kaydın kızım. Kızım ipinden tutsan daha kolay olur. Bu arada gerçekten çok soğuk. -3 derece olması lazım hava sıcaklığının. Şu anda kar yağıyor zaten.
Babaanne kayacağım.
Hadi bakalım. Oo, bu sefer gerçekten çok güzel. Bakalım düşüyor musun? Düşersen ağlama, tamam mı? Aferin kız. Benim kızım kızak kaymayı öğrenmiş.
Evet. Tek başıma kaydırmıyordu. Şimdi kaydırdık. Daha eğlenceli oldu.
Aa.
Yüksekten daha eğlenceli.
Gerçekten öyle ama.
Yüksekten bir metre kadar kayıyorum.
Bekle.
Baba bir metre
Oo.
kayıyorum değil mi?
Aa evet, çok hızlı kayacaksın ama şimdi.
Hayır, hızlı değil. Kaysana.
Kızım nereye gidiyor?
Şimdi biraz.
Bakalım arkadaşlarım videonu izlediği zaman ne diyecekler?
Ay!
Belki onlar da gelmek ister, değil mi kızım?
Evet.
Burası neresi? Onlara bir de sen söyle bakalım.
Ay bastı yayla.
Aybastı Yaylası, Kent Ormanı, Perşembe Yaylası'nın alt tarafı. Değil mi kızım?
Evet.
Yazın biz buraya geliyor muyuz kızım?
Geliyoruz.
Ne yapıyoruz biz burada?
Piknik.
Piknik. Evet. Kızım geri geri mi çıkıyorsun?
Hı hı. Korktuğum kadar hızlı ol.
<laughs> Hadi el salla arkadaşlarına, kamerayı kapatacağım.
Hızlı ol.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz.